Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market on iki on sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceleyelim. Casati Atlantis tavan boyası on yedi nokta beş kilogram iki yüz otuz dokuz lira. Casati Atlantis silikonlu iç cephe boyası özel kum beji ve ay tozu renklerinde yüz doksan dokuz lira. Dio Hobilux boya yüz doksan dokuz lira. Dio Dionem iki buçuk litresi iki yüz yetmiş dokuz lira. iki buçuk numara ke-, plastik saplı kestirme fırçası on iki lira. iki numara plastik saplı kestirme fırçası on lira. üç numara plastik saplı kestirme fırçası on üç lira. on santimetre saplı rulo on iki lira. yirmi santimetre saplı rulo yirmi lira. Klozet kapağı Akdeniz modeli tüm klozetlere uygundur. Montaj seti dahildir seksen lira. Masajlı duş başlığı seti üç fonksiyonlu seksen lira. dört fonksiyonlu platin mas-, mafsallı duş seti kırk lira. dört fonksiyonlu sürgülü duş seti yüz on dokuz lira. dört artı bir merdiven üç yüz kırk dokuz lira. Ayaklı fırçalı faraş lüks kırk beş lira. Plastik fırça kırk beş lira. Smart deterjan hazneli süngerlik kırk lira. Avion Rio spreyli süngerli cam sil otuz beş lira. Mikrofiber cam mopu seksen lira. Avion Duo deterjan hazneli cam sil elli beş lira. Uzayan saplı araba fırçası altmış lira. Atlas'tan fayans kesme makinesi üç yüz kırk dokuz lira. Mis yarım yağlı tost peyniri bin gramı yüz on beş lira. Mis Mihaliç peyniri tam yağlı üç yüz elli gram altmış lira. Mis'ten tulum peyniri üç yüz gramı elli dört lira. İçim mini peynir taneleri iki yüz gramı otuz dokuz elli. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gramı kırk dokuz lira. Kartdor klasik dondurma çeşitleri sekiz yüz elli milim yetmiş lira.
iki yüz elli gramlık Luna kase margarin on üç lira. Gedik C P Banvit piliç kangal sucuk iki yüz elli gram yirmi lira. The Orange by Red Bull iki yüz elli milim on yedi lira. Doğanay'dan üç yüz milimlik limonata beş lira. Lezita piliç kroket yedi yüz gram kırk lira. Lezzetlim dilimli pastırma yüz yirmi gramı altmış altı elli. Maret Enfes Sultan Müs-, Müslümoğlu Elit Defne Macar Salam iki yüz elli gram kırk yedi elli. Schweppes'ten bir litrelik mandalina yirmi iki lira. Kafe Crocs un kurabiyesi iki yüz elli gram on dokuz elli. Züber lokma Antep fıstıklı ve Hindistan cevizli yirmi beş lira. Pin Cool Lime Hibiscus bir litresi on dokuz lira. Eti Puf'tan on iki, on iki adet on dokuz lira. Akmina maden suyu bir litresi on iki lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişleriniz için geçerli olan Pınar Labne dört yüz gram otuz dokuz lira. Süper Fresh ayçiçek yağlı ton balığı ikili olarak elli yedi lira. Vernel Max yumuşatıcı dokuz yüz altmış milim otuz iki lira. Coca-Cola orijinal Zero altılı paketler elli sekiz lira. Domestos yoğun çamaşır suyu yedili püskürtme sekiz yüz on gram on yedi lira. Sleepy Extra bebek bezi çeşitleri iki yüz on lira. Bebeland bebek bakım örtüsü on adet otuz beş lira. Süper Milo tuvalet kağıdı otuz ikili üç katlı yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar Milo sizler için hediye çekilişleri yapıyor. Herkese iyi şanslar. Süper Milo kağıt havlu on ikili seksen lira. Aynı şekilde bunda da var çekiliş. Bebeland Sensitive çamaşır deterjanı bir buçuk litresi kırk iki lira. Bebeland Sensitive çamaşır yumuşatıcısı bir buçuk litresi yirmi sekiz lira. Milo Puff mendil yüz adet dokuz elli. Fa Roll on elli milimlik deodorant çeşitleri otuz sekiz lira. Johnson's bebek sabunu sütlü doksan gram on lira. Johnson's bebe yağı iki yüz milimi otuz lira.
Elidor saç bakım yağı avokado ve üzümlü seksen milimi altmış lira. Elidor saç güzelleştirici krem yedi in bir yüz elli milim elli dört lira. Selsil Pak köpük temizleyici sprey, yağ çözücü, yüzey temizleyici ve parlatıcı özellikle beş yüz milimi otuz iki lira. Hope saç boyası çeşitleri otuz dokuz elli. Hobby şampuan çeşitleri altı yüz milimi yirmi beş elli. Rinso sıvı deterjan aloe vera renkliler için beş litresi doksan dokuz elli. Mintax bulaşık deterjanı dört kilogramı kırk altı lira. Ebru sıvı sabun çeşitleri yedi yüz elli milimi on dört lira. Asperox yüzey temizleyici iki buçuk litresi otuz dört elli. Kadın düğmeli pijama takımı yüz kırk dokuz lira. Kadın lazer kesim dikişsiz silip iç çamaşırı yirmi sekiz lira. Kadın ribanalı silip ikili iç çamaşırı kırk beş lira. Kadın ribanalı bato silip ikili iç çamaşırı elli lira. Kız çocuk sandalet yetmiş lira. Kadın sim, simli terlik otuz yedi ve kırk numara yetmiş lira. Erkek çocuk terlik altmış lira. Kız çocuk terlik altmış lira. Erkek terlik ve sandalet doksan lira. Erkek çocuk sandalet yetmiş lira. Erkek çapraz terlik doksan lira. Erkek tişört polo yaka yüz on dokuz lira. Sinbo sekiz bin altı yüz dört torbasız Seylonik elektrikli süpürge bin üç yüz lira. Arzum'dan dik süpürge yedi yüz lira. Jetsil mikrofiber takım mop uz-, uzayan saplı seksen lira. Silgeç Süper, Süper Bright cam mopu yüz on dokuz lira. Erkek boxer kırk beş lira. Avion sprey mop alüminyum saplı yüz kırk dokuz lira. Geoset tablet mop seti yüz kırk dokuz lira. İkili havlu tutucu yirmi lira. Silgeç üç yüz altmış Smart Spin Mop yüz yirmi dokuz lira. on adet silikon mandal yirmi üç lira. Altus A L altı yüz altı toz torbası süpürge lacivert renk iki bin lira. Elektrolux elektrikli süpürge üç bin altı yüz elli lira.
U E elli yedi No Mop Zone özellikli akıllı robot vakum ve mop süpürge sekiz bin lira. Conti C V C üç yüz sekiz Bella toz torbalı süpürge kırmızı ve gri bin yüz lira. Viami F X on akıllı robot süpürge siyah renk yedi bin iki yüz lira. Viami F X sekiz akıllı robot süpürge beyaz renk dört bin sekiz yüz lira. Avox Gravity S L yüz elli sekiz mavi toz torbası süpürge bin yüz elli lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.